2, 1, alkışlıyoruz. 3, 2, 1. Alkışlar onlar için Özgür ve Mutlu'ya başarılar diliyoruz. Bir alkışlar onlar için. Mengerler Bursa'dan Cem Akgün'ü alıyoruz starta hemen. Bu organizasyonun en büyük destekçisi. Çok teşekkür ediyoruz size de BESİAD'a. Saltuk Taşlı da o da bir sporcu ve bu yarışta babasıyla birlikte yarışın güvenliğinden sorumlu. Farklı farklı her türlü 4x4 araç sizleri selamlıyor. Sizler
Bodrum Rallisi bizim sezonun başlangıç rallilerinden bir tanesi. Genelde sezonlara Bodrum'la başlıyoruz. Bu sene ikinci yarışımız. Zaten bölgenin ilgisinden, halkın ilgisinden çok çok memnunuz. Bizi çok güzel ağırlayan bir ilçemiz Bodrum. Muğla'da aynı şekilde buradaki tüm mülki amirliklerden ve karayolları, jandarma herkesten çok destek görüyoruz. Sezon açısından da çok önemli. Sezon henüz işte turizm daha yeni yeni oteller açılırken burada olmak o turizm sezonunun uzamasına sebep oluyor tabii. Artı uluslararası katılımın da olduğu yarışta gelen izleyicilerle turizm sezonuna spor turizmi olarak da biz de katkı sağlıyoruz. O anlamda iki taraflı memnuniyet çok güzel. Bu sene farklı olarak çok daha düzenli bir yarış yapmaya başladık artık 5. senemizde. Tanıtımımız çok iyi, güzel gidiyor. Buradaki kulübümüz çok başarılı işler çıkartıyor. Her geçen gün biz de tabii çevre politikaları adına standartlarımızı geliştiriyoruz ve onları da uyguluyoruz. Ve Bodrum'da görüyoruz, sizler de zaten seyircilerin izleme noktalarından işte etabın olduğu yerlerdeki tanıtımlar da aynı şekilde çok her sene ilgiyle karşılanıyor ve de bunlar da gelişen konularımız. Romanya, İtalya ve işte Fransa'dan katılımımız var. Yabancı sporcularımız var. Çok seviyorlar buradaki etapları. Yani çünkü zaten yani natürel güzellik o kadar insanı içine çekiyor ki deniz, güneş, hava, kum, hava zaten çok güzel bu mevsimde dahi. O yüzden inanılmaz bir cazibe merkezi ve her gelen Bodrum'da bu zamanda yarış yapan herkes yazın geleceğini söylüyor, ailesiyle geleceğini söylüyor. Bu anlamda tabii sporun turizme katkısı çok büyük aslında bu beldelerde.